Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda konumuz sağlık olacak. Özellikle kök hücre, PRP bunları konuşacağız. Daha önce bunlarla ilgili merakı olan, duymamış olanlar iyi izlesin, iyi tavsiye ederim. Çünkü önemli bir konu, çok fazla gündem olan bir konu. Bakalım detaylar nelermiş. Operatör Doktor Sonay Çavuşoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım.
Hoş bulduk efendim. Teşekkürler.
Estağfurullah. Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz de iyisinizdir umarım.
Çok şükür, çok teşekkür ederim. Şimdi hem kök hücreyi konuşacağız sizle ve dalınızla ilgili birçok konuyu konuşacağız. Ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim hocam sizden.
Tabii ki. Şöyle ki 1996 yılında İzmir 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim. İşte daha sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde pratisyen hekim olarak çalıştıktan sonra Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda uzman olarak görev yaptıktan sonra şu anki yerimde Yavuz Selim Kemik Hastalıkları Hastanesi'nde görevime devam etmekteyim ortopedi uzmanı olarak.
Harika. Şimdi hocam benim de daha önce aslında konuşmadığım bir konuydu. Ortobiyoloji.
Evet,
Hem nedir bir dinlemek isterim sizden ve tedavi yöntemleri nelerdir?
tabii ki. Ortobiyoloji yeni yeni şeye giren, terminolojiye giren bir terim. Şöyle ki ortopedi klasik tedavilerin, işte cerrahi tedavilerin, şunların, bunların ek olarak, bu tedavilere ek olarak uygulanan biyolojik ve hücresel tedavi topluluğu. Bunların hepsine ortobiyoloji diyoruz. Zaten biyoloji hani canlıları inceleyen bilim dalı. Ortopedi ve biyolojinin işte hücresel tedavilerinin bütününe ortobiyoloji diyoruz.
Tedavi yöntemleri?
Şimdi açacak olursak ortobiyolojik tedavi yöntemleri genelde 3 satır halinde sınıflandırıyoruz. Birinci olarak hyalüronik asit uygulamaları kullanılmış olan tedavi. İkincisi PRP, yani açacak olursak işte platelet rich plazma, yani trombositten zengin plazma tedavisi olarak geçiyor. Üçüncüsü de altın standart olan kök hücre tedavisini kullanıyoruz ortobiyolojik tedavilerde.
Evet. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hyalüronik asitin hocam nedir?
Evet.
Ne için kullanılır?
Şimdi şöyle, hyalüronik asit aslında hiç yabancı olmadığımız bir madde. Hem ortopedide kullanılıyor, estetikte, medikal estetik alanında kullanılıyor ki benim de ilgi alanımdadır medikal estetik, o konuda da eğitimim var. Yalnız şöyle, ortopedide kullanılan hyalüronik asitle medikal estetik, hani dolgu kullanılan hyaluronik asitin yapıları farklı. Ortopedide kullandığımız hyaluronik asit hayvansal kaynaklı. Yani hatta enteresandır, horoz ibiğinden elde ediliyor ve belli işlemlerden sonra enjeksiyon halinde eczanelerde satılan, uygulaması çok kolay bir materyal. Plastik cerrahisinde kullanılan ise bakteriyel kaynaklı hyaluronik asit uygulaması. O daha farklı bir şey. Tabii o benim şeyim değil. Ama biz çok yaygın kullanıyoruz hyaluronik asiti. Nerede kullanıyoruz? İşte eklem kireçlenmesinde kullanıyoruz. Genelde eklemin kayganlığını artırıyor. Eklemde ve dokuda bariyer oluşturuyor ve daha sonradan uygulayacak olduğumuz işte PRP olsun, kök hücre olsun, bunlara bir zemin hazırlıyor hyaluronik asit. Çok altın standart, sürekli kullanmış olduğumuz bir yöntem. Biraz daha şöyle açacak olursam, tabii hyaluronik asiti ekleme veya dokuya uyguladığımız zaman belli bir süre sonra vücut onu atıyor vücudumuzdan ve yerine kök hücreleri, PRP'lerin yerleşimini imkan veriyor, yerleşimini imkan veriyor. Hyaluronik asit böyle.
Sahneyi hazırlıyor yani, değil mi?
Bravo.
Evet.
Çok güzel. Sahneye hazırlıyor. Hatta şöyle diyeyim, mesela bir ağaç düşünün.
Evet.
İşte ağacın gövdesi, dalları, üzeri meyve dolu. İşte o meyveler mesela kök hücreyi temsil ediyor. Gövdesi de hyaluronik asit. Hyaluronik asit zamanla beraber emilip gidiyor ve o kök hücreler dokuda kalıyor. Onarıma neden oluyor.
Evet. Evet.
<laughs> Böyle.
Evet. Ve çok güzel gelişmeler bunlar aslında, değil mi?
Evet, evet efendim.
Peki. Hepimiz duyuyoruz, bir şekilde görüyoruz. PRP, PRP nedir?
Evet.
Ne için kullanılır? Aslında biraz o konuyu açarsak bilmeyenlerin de öğrenmesi açısından iyi olur hocam.
Memnuniyetle. PRP isminde de biraz önce bahsettiğim gibi trombositten zengin plazma. Trombosit vücudumuzda pıhtılaşmayı sağlayan hücrelere verilen isim. PRP aslında çok basit bir şey. Şöyle ki hastadan kan alıyoruz. Yani poliklinik şartlarında uyguladığımız bir yöntem. Bu da estetik alanında kullanılıyor PRP, medikal estetikte. İçeriğinde onarıcı hücreler ve faktörler var PRP'nin. Hastadan kan alıyoruz yaklaşık 15-20 cc. Bunu belli bir cihaz, santrifüj cihazıyla, tabii belli bir kiti var. Belli bir santrifüj cihazıyla beraber santrifüje edip daha sonradan o plazmayı elde ediyoruz. Onu da enjektöre çekip işte artroskopik ameliyatlarda, cilt gençleştirmede ya bir sürü kullanım alanı var. Altın standart bunlar.
Değil mi?
Evet.
Artık sanırım deneyenler, kullananlar da sık sık kullanmak istiyorlar değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Belli aralıklarla kullanılıyor, evet.
Evet, evet. Peki, şimdi hangi durumlarda uygulanır? Bunu konuşmuştuk belki hocam ama başka kullanım alanları var mı onu konuşmadığımız?
Var. Var şöyle. PRP mesela bizim ortopedik şeyinden bahsedeceğim. Ortopedik alanından bahsedeceğim. Kullanım alanından. Mesela tenisçi dirseği diye bilinir halk arasında. Lateral epikondilit, şu bölgede olan çok şiddetli, sorunlu bir hastalıktır. Bunda PRP kullanıyoruz. Önerilen şu, 10 gün arayla 3 doz, 2 veya 3 doz kullanımını öneriyoruz genellikle ve çok güzel sonuçlar alıyoruz. Yani ayrıyeten topuk dikeni, mesela halk arasında topuk dikeni olarak bilinen bir hastalık var.
Evet.
Onda da aynı şekilde enjeksiyon şeklinde kullanıyoruz. Fevkalade güzel sonuçları var. Ayrıyeten tüm artroskopik ameliyatlarda, yani artroskopi dedim açacak olursak endoskopi, yani eklemi gözle görme, orada lezyonu sınırlayıp lezyonu görüp almış olduğumuz, elde etmiş olduğumuz PRP'yi hasarlı bölüme uyguluyoruz ve çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Yani müthiş bir yöntem değil mi hocam? Bu kadar kolaylaştırılması, sahaya sürülmesi gerçekten harika.
Kesinlikle. Kesinlikle. Saç dökülmesinde kullanılıyor mesela, cilt yenilenmesinde çok.
Evet, evet, evet. Evet, müthiş teknikler.
Evet efendim.
Kök hücre diyelim hocam. Şimdi kök hücre deyince o da çok bilindik, konuşulduk bir durum.
Evet.
Kök hücre tedavileri.
Altın standart.
Değil mi? Altın standart.
Evet.
Şimdi kök hücre hangi durumlarda veya neden kullanılır veya alternatif midir PRP'ye?
Şimdi şöyle, öncelikle şunu söyleyeyim. Çok karıştırılıyor. Hani PRP kök hücre midir, değil midir? Kesinlikle değildir. PRP ayrı bir uygulamadır, kök hücre ayrı bir uygulamadır. Hatta aralarındaki en önemli fark şudur. PRP yani trombosit ve içindeki onarım faktörleri farklı hücrelere veya farklı materyallere dönüşmez. Oysa kök hücre öyle değil. Kök hücre bütün hücrelere dönüşebilen ana hücredir. Altın standarttır. Onun için biz ona yöneliyoruz. Daha çok kök hücre uygulamasına yöneliyorum ben hastalarımda. Uygulamasından bahsedeyim mi?
Çok sevinirim hocam.
Hı. Kök hücre aslında vücudumuzun doku ve organlarını oluşturan değişime uğramamış, henüz değişime uğramamış ana hücreye kök hücre diyoruz. Nerelerde bulunuyor kök hücre? Kök hücre bir miktar kanımızda bulunuyor. Eser, yani çok az bir miktar bulunuyor. Ayrıyeten kemik iliğinde bulunuyor kök hücre. Ama asıl altın standart en çok bulunduğu yer göbek çevresinde ki yağ dokusunda çok zengin şekilde bulunuyor. Zaten uygulaması şöyle, Kemik iliğinden alınacak olursa mesela işte anestezi altında bu pelvis kemiği dediğimiz kemikten aspirasyon yöntemiyle alıyoruz ama ben onu uygulamıyorum. Zaten çok uygulanan bir yöntem değil. Daha çok göbek çevresi yağ dokusundan liposuction yöntemiyle, mini liposuction yöntemiyle bir miktar yağ dokusu alıyoruz. Onu belli bir cihazda belli kesiciler yardımıyla inceltiyoruz. Kıvamını hazırlıyoruz. Kök hücreyi elde ettikten sonra yine bahsettiğim gibi hasarlı bölgeye çok rahatlıkla uygulayabiliyoruz. PRP gibi, hyaluronik asit gibi. Zaten daha öncesinden de hani bahsettim ya, hyaluronik asiti uygularız. Üstüne kök hücre geldiği zaman muhteşem sonuçlar elde ediyoruz.
Evet.
Evet.
Özellikle topuk dikeni ben de çok duyuyorum. Genelde hatta çözümü yok derler.
Evet.
Buralarda gerçekten bunu bilmeyenler için müthiş bir bence duyan hemen koşup yaptırmak isteyebilir.
Evet.
Çünkü çekilmez ağrılar değil mi?
Doğrudur. Çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Değil mi? Evet, evet.
Evet.
Peki hocam şunu sormak isterim. Liposuction dediniz ya, liposuction yaptıranların da yağları böyle muhafaza edilir. Bu sebepten dolayı mıdır?
Tabii ki. Bu gençleştirme amacıyla da kullanılır. Sonuçta kök hücre her hücreye dönüşebiliyor. Yani saç dökülmesinde bile kullan, cilt gençleştirme, saç dökülmesi. Bizim yaptığımız tabii mini liposuction. Hemen göbek altından şöyle bir 0,5 santim bir kesi yapıyoruz. O, lokal anestezi altında. Yaklaşık bir 10-15 dakika süren bir işlem sonrasında aldığımız dokuyu çevirip istediğimiz yere uygulayabiliyoruz.
Bu tedavi yöntemlerinde herhangi bir yatma, işte tedavi süresi gibi durumlar var mı hocam? Yoksa hemen işimize gelip ya da işimize gidebiliyor muyuz?
İşte en güzel tarafı da bu. <laughs> Güzel, çok güzel bir soru. Hyaluronik asit ve PRP'de 15 dakika içinde hemen uygulayıp yürür şekilde hastayı eve gönderebiliyoruz, işine gönderebiliyoruz. Hani o gün işte bir soğuk uygulama öneriyoruz. Kök hücre biraz daha hani liposuction yaptığımız için bu tür hastaları bir gün yatırıyoruz hastanede.
Hı hı. Evet.
Bir gün yatıyor, yani gözlem altında bulunması tedbir amaçlı.
Tedbir amaçlı.
Ertesi gün taburcu edip evine aynen öyle harika bir şekilde hayatına devam ediyor.
Hayatına kaldığı yerden. Harika. Tabii bir de radyo frekans yöntemi var. Sanırım artık dayanılmaz ağrılar olduğunda mı kullanıyorsunuz hocam?
Aynen öyle.
O konuya da bir değinelim.
<laughs> Aynen öyle. Şöyle, radyo frekansta evet ortopedide yeni yeni kullanılıyor. Çok iyi bir tedavi yöntemi. Yaptığımız işlem şu, radyo frekansla beraber bir cihaz var. Bu cihazın ucunda işte bir iğne gibi bir şey var. Bununla beraber Ağrı olan bölgedeki duysal sinirleri bulup, cihaz kendisi otomatik olarak, tabii biz yerini bildiğimiz için otomatik olarak bulup oradaki sinir yolağını bloke ediyoruz. Dolayısıyla ağrı hemen ortadan kalkıyor. Bu tedavilerin hepsini kombine olarak da kullanırsak çok daha iyi oluyor. Mesela işte bir topuk dikeni. Topuk dikeni hastasına aynı anda hem PRP uygulayabiliriz. Ayrıyeten o topuk dikeninin vermiş olduğu ağrı yolağını radyo frekansla beraber bloke ettiğimiz zaman tamamen ortadan kalkıyor ve çok yaygın kullanıyoruz şeyi, radyo frekansı.
O ağrıların tekrar ortaya çıkma gibi bir durumu olabilir mi bu tedavilerden sonra?
Şöyle uzun yıllar sonra olabilir. Mesela bir yıl sonra, 2 yıl sonra tekrarlayabiliyor.
Hı.
O zaman tekrar aynı uygulamaları yineliyoruz.
Aynı uygulama.
Evet.
Ama aslında bu tarz uygulamalara ben şahsen şöyle bakıyorum hocam. O süre içerisinde ağrılarımızın rahatlayıp beslenmemize, bağışıklığımızı güçlendirip bu tedavi sürecini kendimiz de desteklememiz lazım.
Kesinlikle katılıyorum size.
Değil mi? Değil mi?
Aynen öyle, katılıyorum.
Yoksa hemen her sene yaptırdığımız zaman artık o tedavi süresi ne kadar bizi götürebilecek, değil mi?
Evet.
Yani biz kendimiz mücadele etmezsek.
Bravo. Kendi doktorumuz kendimiz olmamız gerekiyor aslında, değil mi?
Kendimiz kesinlikle kesinlikle hocam.
<laughs> Evet.
Hocam çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de öyleydi.
Gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz. Son olarak eklemek istediğiniz, izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir mesajınız olur mu?
Çok sağ olun. Herkese teşekkür ediyorum. Ortobiyoloji çok güzel bir konu. Ortobiyolojik tedavilerden kaçınmayın. Biz her türlü size yardım etmek için yanınızdayız.
Harika. Çok teşekkür ederim hocam tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten sağlık konusunda artık o kadar çok Türkiye'de genişledi ki altyapı, o kadar çok çözümler var ki gerçekten hekimler bu konuda bize en iyi şekilde yardımcı oluyorlar. Sadece bu ağrılar böyle başladığı zaman onların kapısını çalarsak sonra ileride çok daha büyüdüğü zaman sorunlar zaman aşımı olarak uzamaya başlıyor. Daha uzun tedaviler, daha maliyetli tedaviler oluyor. O yüzden böyle ağrılarda hemen hastaneye gidip doktorlarımıza başvurursak emin olun çok kısa sürede kurtulmuş oluyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.